Herkese merhaba. LGS2023 Matematik Yaz Etkinliklerinin ikincisini uygulamanın nasıl yapılacağını sizlere aktarıyoruz. Her ne kadar LGS desek de diğer sınıflarında çok rahatlıkla yapabileceği etkinlikler daha çok pratik kazandırmaya yönelik, kazanımları içinde barındıran ama tek bir kazanıma yönelik olmayan etkinlikler paylaşıyoruz. Bu süreç içerisinde faydalı olacağına gönülden inanıyoruz. Çünkü sene içerisinde özellikle 8. sınıflarımız yapmış olduğumuz etkinlikleri pratik yapmak için çok fazla kullanacaklar. Evet, ikinci etkinliğimiz arkadaşlar çarpanlarını bul etkinliği. Aslında bu bir oyun. Bütün sınıfların uygulayabileceği, çarpım tablosu bilenlerin yapabileceği bir etkinlik. İlişkilendirecek olursak ileriki yani konuların içinde çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK konularını içerisinde barındıran, belki daha sayı kullanabileceğiniz bütün konuları içerisinde barındıran bir oyun olarak tasarlandı. Tasarlanan şekilde yapıldı. Bunun etkinlik kağıdını yine aşağıda açıklamalarda paylaşacağım. Şimdi iki tanesini burada beraber yapalım. Nasıl olduğunu görün. Ona göre ne yapacağımızı bilelim. Yönergesini oraya da yazdık. Burada da söylüyorum. Mavi karelerin içine birden başlayarak ardışık olacak şekilde mavi kare sayısı kadar rakam yazacağız. Yani burada kaç tane mavi kare var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani biz burada birden 8'e kadar olan rakamları birer kez kullanacağız. Öncelikle şu şekilde bu rakamları buraya yazayım ben. Karışmasın işler. Yani 1'i, 2'yi, 3'ü, 2, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi ve 8'i kullanacağız. 7 ve 8, 4, 5, 6, 7 ve 8'i kullanacağız. Satır ve sütunların karşısında bulunan sayılar mavi karelerin içine yazılan rakamların çarpımına eşit olacak. Birer kez kullanacağımızı söyledim bakın. Örneğin örnekte 8 tane mavi kare olduğundan dolayı 1'den 8'e kadar olan rakamları kullanacağız. Şimdi teknik taktik ipucunu nereden bulacağız? Teker teker deneyerek de yapabilirsiniz. Ancak bazı teknikleri burada öğrenmenizin faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi baktığımızda mesela 6, 3 tane rakamın çarpımının 6 olması gerekiyor. Çok büyük şeylerin olmasına gerek yok. Şimdi teker hepsinin ne olduğunu bulmayabiliriz ama örneğin bu satırdaki yani şu 3 karenin içindeki sayıların çarpımı rakamların 6 olması için bu sayıların 1, 2 ve 3'ten başka bir şey olma ihtimalleri yok. Yani 1, 2, 3 bu 3 rakam yazabilmem lazım. Ama hangisini nereye yazacağımı bilmiyorum.
Devam ediyorum. 28 diyor bakın. Bunların içinden hemen baktığınızda 28 olan rakamı yazabileceğiniz rakamlar 4 ve 7. Şimdi diyeceksiniz burada evet bir ipucu var gibi sanki. Niye derseniz şimdi 4 ile 7'yi yazacak ben doğru. Ama şurada da bir 70 var. O zaman benim buraya 7 yazacağım kesin bakın. Neden derseniz 77'yi bölüyor. Yani 7 70'in böleni olduğundan dolayı ve 28'in de böleni olduğundan dolayı buraya kesin olarak yazabileceğimi gördüm. Bunu yazabilirim. Yani o zaman şu da belli oldu. Buranın da 4 olduğunu garanti. Yani şuradan 4'ü ve 7'yi silip ben bunları kullandığımı artık bir daha kullanamayacağımı biliyorum. Geriye hangi rakamlar kaldı? Yani şu üçüne de kesin bunların kullanacağını biliyorum artık. 240 kaldı. Bu 240'a da demek ki ben 1, 2, 3, 4, 7'yi kullandığıma göre 1, 2, 3, 4, 7'yi 5, 6 ve 8'i kullanacağımı biliyorum. Bakın çok da zor bir şey değil. Ama bunları yerleştirdiğimizde aslında biz belli yönergeler doğrultusunda işlemin bu sayıların çarpanlarını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi devam edelim. 70, evet 5, yani ipucundan yararlanacağım mecburen. 75'e bölünüyor, 240 da 5'e bölünüyor, sonra 0. O zaman burada şu sütunda ve yani şu satırda 5 olacaksa bu 5'in nerede olmasını beklersiniz? Şurada ve burada olacaksa o 5 kesinlikle burada olmalı. Çünkü 5 hem 70'in hem 240'ın böleni. O zaman bakın 5 kere 7 35, kesinlikle buranın 2 olduğunu anlıyoruz. Şimdi devam edelim bulunmayan ipuculardan. Artık 72'ye de uğraşabiliriz ya da şuradan da gidebiliriz. Bakın 8'di. 8 buraya yazdım. 8 kere 4 32. 32 ile bir şey çarpıp 72 olamayacağına göre burası 8 olmalı. Burası da ne olmalı o zaman? 1 olmalı. Çünkü 1 kere 8 8. Ne kaldı? Burada 3 kaldı. 3 kere 4 12. 12 ile de bakın verilmeyen buradaki 6'yı çarptığımızda 72'ye ulaştık. Bu oyunumuzu çarpanları bul etkinliğimizin bu oyunu bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Evet. İkinci bir etkinliğimizi yapıyoruz. Burada dikkat ederseniz mavi olan, daha doğrusu burada illa mavi olmak zorunda değil sizin sorularınız ama 7 tane mavi kare var. Demek ki ben 1'den 7'ye kadar olan rakamları kullanmak zorundayım. Şimdi işin hani karışmasın diye ben yine rakamlarımı buraya yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 rakamlarını buraya yazdım. Şimdi bu rakamları kullanarak buradan ipucu elde edeceğim. Artık olayı anladınız. Çok da zor olmadığını görüyorsunuz. Örneğin hani bu kez aşağı doğru başlayayım. İlla yan tarafa gitmek zorunda değilim. 2 olacak. Kimle kimi çarparsanız ancak 2 olur. 1 ile 2. Demek ki burası 1 kere 2 olmalı.
Şimdi aslında ipucunu hemen gördünüz. Dediniz ki ya buraya ben 1 yazamam çünkü 1 kere 14 14 olamaz. Hemen çözmeye çalışalım. O zaman kesinlikle burası 2 ve buranın 1 olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar kolay olduğunu gördük. O zaman kimle kimi çarparsak 14 olur? 7 ile 2. Demek ki 7 kere 2 unutmayın. Her rakamı bir kere kullanıyoruz. Bunu karıştırmayalım. Karıştırırsak işler gider. Evet. 20'ye geldik. Şimdi 20 denen şey 2 kere 10, 1 kere 20, 4 kere 5. Hangisi kullanılabilir burada? Ancak 4 kere 5 kullanılabilir. Çünkü ben 2 kere 10'u kullanamam. Kullanacak şartlarım içinde 10 yok zaten. En fazla 7'yi kullanabiliyorum. 4 kere 5'i kullanacağım. Hemen bakıyorum sütuna. Evet. Burada bir 15 var. 15 5'i böldüğünden dolayı, yani 5 15'in böleni olduğundan dolayı buraya 5 yazabilirim. O zaman kesinlikle ve kesinlikle burası ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda. Devam ediyoruz. Geri kalan 24'ün 6 kere 4 olduğunu biliyoruz zaten. 1 kere 5 5, 5 kere 3 de 15 oldu. Her tarafı bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Yani 126 olduğuna da bakalım. Onun için kontrol etmedik. 6 kere 3 18. 18'e 7'yi çarparsam 7 kere 8 56, 7 kere 1 7, 5 de elde 126 olarak 7 kere 8'in de 18 kere 7'nin de 126 olduğunu bu şekilde bulmuş olduk. Bu etkinliği açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Burada 3, 6, 9, 12, 15 tane size etkinlik gidecek. Bunların hepsini tamamlamaya çalışın. Gördüğünüz gibi az önce anlattığımız gibi böyle çok çok zor şeyler değil. Ancak yanlış yapmamaya, eğer yanlış yaparsanız da tekrar silip doğrusunu yapmaya gayret gösterin. Bu size dediğim gibi hem çarpanların pratik yoldan buldurulmasını hem de bir oyun mantığında olduğundan dolayı biraz daha pratik kazanmanızı sağlayacaktır. Bu şekilde ikinci etkinliğimizi de tamamladık. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.